Özellikle bu OHal Komisyonu ile ilgili kimi görüşlerimi komisyonla paylaşmak ve en azından tutanağa geçirmek üzere söz alma ihtiyacı duydum. Herkes anımsayacaktır. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra at izi it izine karışmıştı, suçlu suçsuz birbirine karışmıştı ve sonuç olarak Anayasa Mahkemesi önünde ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önünde başvurular çığ gibi büyümüştü. Türkiye yargısı bu yükün altından kalkabilmek için Avrupa Birliği'yle de istişare halinde Olağanüstü Hal Komisyonu kurma noktasında bir uzlaşmaya vardı. Aslında Olağanüstü Hal Komisyonu'nun bir yargı yeri olmadığı, yargısal bir mekanizma olamayacağı, yargısal karar veremeyeceği, dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nin ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin iç hukuk yollarının tüketilmesi kuralını karşılamayacağı apaçık ortadaydı ve o sırada da biz bu itirazlarımızı söylemiştik. Ama bu sakıncalı kurum o sırada hem iktidara hem Anayasa Mahkemesi'ne hem de İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'ne pratik ve kullanışlı geldi. Çünkü önemli bir süzgeç olacaktı. Yüz binlerce davayı öteleyecekti. Hükümete zaman kazandıracaktı. Ama değerli arkadaşlar, bu yapılırken aslında çok büyük hukuksuzluklar yapıldı. 15 Temmuz darbe girişimine giden süreçte AKP iktidarının başta silahlı kuvvetler ve yargı olmak üzere FETÖ'cüleri büyük bir özenle, dikkatle, istekle, şevkle devletin kritik kademelerine yerleştirdiğini hepimiz biliyoruz. Ama sonrasında etkili bir yargı mekanizması kurmak yerine iltisak gibi, ilişkili olmak gibi sadece birkaç hukukçunun belki bileceği Türk Ceza Kanunu'nda olmayan bir kelime icat edildi ve bunun üzerinden de yüz binlerce kişinin çalışma ve dolayısıyla da yaşama hakkına bir şekilde müdahale edildi. Bakınız, Olağanüstü Hal Komisyonu ne Venedik Komisyonu kriterlerini karşılamakta ne de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kriterlerini karşılamaktadır. Ve kişiler açısından adil yargılanma hakkı tamamen ihlal edilmiştir. Bu komisyonun oluşumuna baktığımızda 7 kişilik bürokratik bir komisyon olduğunu görüyoruz. Başbakanın ve Adalet Bakanı'nın atadığı genel müdür seviyesindeki bürokratların bir yargı yerine geçip dosya üzerinden yargılama yapmaları ve birilerinin çalışma hakkı üzerinden karar vermeleri elbette ki hukuk devleti ilkesiyle bağdaşamazdı. Maalesef bu süreci hep birlikte yaşadık. Bakınız, kişilere savunma hakkı verilmedi. Yani kendilerini savunamadılar. OHal Komisyonu dosya üzerinden inceleme yaptı ve dosya üzerinden inceleme yaptığı için de kişilerin savunma hakkı çoğu defa ihlal edildi.
Kişiler neyle suçlandığını bilemediler. Dosyanın içeriğini göremediler. Dolayısıyla savunma yapmak için öncelikle bir suç seçmek zorunda kaldılar ve bu suç üzerinden kendilerini savunmak zorunda kaldılar. Silahların eşitliği ilkesi asla kullanılmadı. Dolayısıyla da masumiyet karinesi, yani bir yargı kararı olmaksızın herkesin masum kabul edileceği, suçsuz kabul edileceği ilkesi ihlal edildi. Bu süreçte yüz binlerce kişinin canı yandı, haklı haksız birbirine karıştı ve maalesef bunu yaşadık. Bir de orada soruşturmanın gizliliği ilkesi benimsendi. Bunu da çok önemsiyorum arkadaşlar. Bakın burada bu komisyonun kuruluş KHK'sının 5. maddesine bakarsanız soruşturmanın gizliliğine ve devlet sırrına ilişkin ilgili mevzuat hükümleri saklı kalmak kaydıyla kamu kurum ve kuruluşları ile yargı mercileri komisyonun görevi kapsamında ihtiyaç duyduğu her türlü bilgi ve belgeyi gecikmeksizin komisyona göndermek ve yerinde incelemesine imkan sağlamak zorundadır diyor. Yani ilk başta baktığınızda sanki bu komisyon son derece yetkili, kamu kurumlarından istediği belgeyi istiyor ve bu belgeler de geliyor ve bu kişinin suçluluğu, suçsuzluğu, iltisakı konusunda gerçekten adil bir karar verilmeye çalışılıyor zannedebilirsiniz. Ama buradaki gizlilik, yani devletin sırrı ve soruşturmanın gizliliği işin içine girdiği zaman özellikle bu suçlar sıklıkla da terör, terör örgütü, terör örgütüyle iltisaklı olma vesaire olduğunda maalesef bu bilgiler gizleniyor ve sanık açısından veya başvuran kişi açısından da son derece yargılamanın selahiyetine gölge düşürülmüş oluyor. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, OHAL komisyonunu biz hiçbir zaman kabul etmedik. 2 yıllığına kurdunuz, 6. senenin sonunda tekrar uzatalım diye geliyorsunuz. Çok büyük oranda %97'leri geçen bir oranda başvurular reddedildi. Kişilere sen idari yargıya gidebilirsin dendi ama idari yargının da nasıl çalıştığını maalesef biliyoruz ve orası da etkili bir hak arama yolu olmadı. Kaldı ki kişiler OHAL komisyonundan olumlu sonuç almış olsalar dahi onların göreve başlatılmaları maalesef çoğu defa söz konusu olmadı ve bu kişiler sivil açlığa mahkum edildiler. Bunların hepsi hukuk devletinin çiğnenmesi, anayasanın çiğnenmesiydi ama maalesef KHK'lar üzerinden bunlar yapıldı değerli arkadaşlar. Şimdi bize düşen nedir, ne olmalıdır? Bize düşen en yapmamamız gereken şeyi yapıyoruz burada. Yani OHAL komisyonunu bakanlıklara dağıtıyoruz. İlgili bakanlıklar bu soruşturmaları, bu dosyaları tekamül ettirsinler diyoruz. Oysa zaten Bu kişilerin görevden alınmasının sebebi bu kurumlar ve bu gerekçe olarak da OHAL Komisyonu kurum görüşü gerekçesini gösteriyordu. Dolayısıyla şimdi kurum görüşü veren kurumlara sen bu kişinin başvurusunu sonuçlandır diyorsunuz. OHAL Komisyonu yanlıştı. Asla adil yargılama yapabilecek bir komisyon değildi. Yüz binlerce kişinin hakkı yendi. Ama hiç olmazsa bunu uzatmak yerine önündeki artık bilemiyoruz 80 dosya deniyor. Bunu bitirmesi beklenir. Aksi halde biz OHAL Komisyonu'nu ilgili bakanlıklarda kurumsallaştırmış, uzatmış, bu garabeti, bu haksızlığı, bu hukuksuzluğu önümüzdeki yıllara da teşmil etmiş oluruz. Son derece tehlikeli ve yanlış bir işin içerisindeyiz. Bunu dikkatinize sunuyorum. Bu da en az zeytinler kadar, en az limanların peşkeş çekilmesi kadar tehlikeli. Limanlarla ilgili birçok şey söylendi ama iki cümlede ben söylemek isterim. Çünkü tarihi bir sorumluluk yaşıyoruz. Gerçekten de 2028'de dolacak sözleşmeleri şimdiden uzatmak için aceleniz ne? 5 ay niye bekliyorsunuz? Gidişinizi görüyorsunuz. Gider ayak birilerine daha tüy bitmemiş yetimin hakkını peşkeş çekme gayretindesiniz. İçinizde böyle olmayanlar olduğundan eminim, elbette biliyorum. Dolayısıyla herkesi aynen zeytindeki gibi vicdanlı davranmaya davet ediyorum arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi'nin iptal edeceğini bile bile, Anayasa Mahkemesi'nin kararı orta yerde duruyorken, Anayasa Mahkemesi'nin eşitlik ilkesi ve serbest rekabet ilkesi alenen çiğneniyor diye oy birliğiyle kararı var iken bu düzenlemeyi tekrar getirmiş olmanız ya Anayasa Mahkemesi'ndeki kritik dengeleri geçmiş olduğunuz hissinden kaynaklanan bir özgüvenden veya gözünüzün getirenler açısından söylüyorum, göz dönmüşlüğünden kaynaklanıyor olsa gerek. Değerli arkadaşlar, kısaca sendikal örgütlenme ile ilgili görüşlerimi de paylaşmak isterim. Sendikal örgütlenme son derece önemli. Ülkemizde maalesef sonradan gündeme gelmiş ve ağır aksak ilerleyen bir örgütlenme. Bize düşen, meclise düşen sendikal örgütlenmeyi geliştirmektir. Öndeki engelleri kaldırmaktır. Çünkü demokrasinin temeli örgütlü toplumdur, örgütlü emektir. Dolayısıyla bu getirdiğiniz yöntemle aslında %2'nin altındaki sendikaları cezalandırıyorsunuz. Onları daha az kaynağa mahkum ediyorsunuz. Onları adeta kapatıyorsunuz. Çünkü asıl derdiniz İktidar kaynaklarıyla iktidarın kucağında büyümüş olan sendikalara can suyu vermek, onların kanına kan eklemek ama bunu maalesef sendikal örgütlenmenin önünde bir engel olarak yapıyorsunuz. Diğer bir nokta arkadaşlar, biraz önce Sayın Elitaş sözlerimizi duymazdan geldi. Hukuki imkansızlık var kamu işçilerinin 1 milyondan fazla kamu işçisi için. Bunlar bu kaynaktan yararlanamıyorlar. Polis, yargıç, yargı mensubu, bekçi, başka kamusal görevi var ve biz kanunla bunların sendikaya üye olmasını yasaklamışız. Dolayısıyla bunlar örgütlenememek gibi bir hukuki durumla cezalandırılıyorlar. Eğer böyleyse mesleklerin gereğince sendikalaşamıyorlarsa bizim bunlara örgütlenememe tazminatı olarak örgütlenenlere ödediğimiz kadarını ödememiz gerekir. Ve eğer mümkünse de örgütlenebilecek meslek gruplarının sendikalaşmasını özendirmemiz gerekir. Bunu yapacak yerde tam tersini yapıyoruz. Altta kalanın canı çıksın diyoruz. Sizin kucağınızda büyüyen, iktidara sırtını dayayıp iktidarın gölgesinde büyüyen sendikalara tekrar tekrar kamu kaynaklarını can suyunu artırarak verme gayretindesiniz. Bunu da yine gidiyor oluşunuzla bağdaştırıyorum. Çünkü siz de farkındasınız ki 5 ay sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Her şey çok güzel olacak. Teşekkür ederim.